Sevgili izleyicilerimiz, sohbetimize kaldığımız yerden Mustafa Hocam ile birlikte devam ediyoruz. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan. Bayağı oldu. <laughs> Siz de yoruldunuz. Allah biraz
Estağfurullah hocam. Hocam Sovyetlerin, evet.
buyurun buyurun.
Sovyetlerin çöküş sürecinde Türkler nasıl hareket ettiler? Biraz da bunun üzerinde durabilir miyiz?
Şimdi Sovyetlerin çöküş süreci biraz olaya şöyle bakalım. Tabii Sovyetlerin çöküş sürecinde birkaç şey var. En başta herkes şunu biliyor ki sosyalizm liberalizmle mücadele edemedi. Çünkü liberalizm daha böyle insan nefsine hitap eden bir şey.
Evet.
Ben liberalist değilim tabii. <laughs> Bu arada onu da söyleyeyim. Ya şimdi adımız Liboş falan diye çıkmasın burada tırnak içerisinde.
<laughs>
Ama öyle veya böyle yani sosyalizm veya sosyalizmin uygulanması için kurulan komünist sistem bir şekilde o yükü kaldırmadı, kaldıramadı, rekabet edemedi liberalizmle.
Evet.
Şimdi ilerleyen süreçte Sovyetler Birliği'nin liberalizmle mücadele edebilmek adına aşırı derecede borçlandığını görüyoruz. Yani çok yüksek meblağlarla borçlanıyorlar. Hatta yanlış bilmiyorsam bir tevatür tabii, herhangi resmi bir kaynak okumadım ama bu 1997'de galiba Putin iktidara geldiği zaman Amerika Birleşik Devletleri'ne var olan borçlarını ödemeyeceğini söylüyor. İşin ilginç tarafı şu, Amerika Birleşik Devletleri ile düşmanlar ama borcu da Amerika Birleşik Devletleri'nden alıyorlar.
Evet.
Böyle bir paradoks mı diyeyim, çelişki mi diyeyim, çatışkı mı diyeyim, böyle bir şey var. Tabii bu 1970'lerden itibaren bir takım sorunlar yaşanmaya başlanıyor. Bunların en başlıcasını şunu söyleyebiliriz. Mustafa Cemil Kırımoğlu, Allah selamet versin. Kırım Tatarlarının temsilcisi olarak, daha doğrusu kendisini Kırım Tatarlarının temsilcisi olarak görüp Moskova'da Kızıl Meydan'da bir takım nümayişlere başlıyor.
Evet.
İşte oturma eylemi vesaire yapacak. Bu süreçte tabii şu da var, şunu da belirtmek gerekir.
Mesela çok böyle sabahtan akşama kadar sosyalizm, komünizm övgüsü yapan insanlar fırsat buldukça Avrupa'nın çok böyle liberalist, kapitalist başkentlerine eğlenmeye gidiyorlar. Mesela bunların en meşhuru, yani bizim bilebileceğimiz Nazım Hikmet biliyorsunuz. Şeyden aldıkça, Moskova'nın o baskısından falan bunaldıkça Paris'e kaçıyorlar. Paris'te eğleniyorlar tabii ama eğlenirken son derece liberal eğleniyorlar. Böyle de bir durum var. Hani sosyalist eğlenelim falan, komünist eğlenelim, böyle bir şey de yok. Şimdi biz buradan da zaten rahat bir şekilde görebiliyoruz ki işte Tarkovski falan örneği de karşımıza duruyor. Tarkovski de gidiyor Cannes Film Festivali'ne falan katılmak için bilmem ne. Yani genel olarak böyle Sovyetlerin bir baskısı var. Sinema alanında, sanat alanında, ne bileyim işte edebiyat anlamında yine baskısı var. Nazım Hikmet'in mesela 1952'de veya 51'de yazmış olduğu oyunu sahneden kaldırıyorlar.
Evet.
Stalin eleştirisi var bunda diye. Genel olarak bir baskı var. Tek düze, fakat insanlar daha iyisini yaşamak istiyor. Şimdi herkese ev veriliyor ama işte örnek veriyorum 2+1 ev veriliyor. Adam da diyor ki kardeşim beni niye buraya sıkıştırıyorsun? Ben 3+1, 4+1'de oturmak istiyorum. Veya bana Jiguli, hani bizim Hacı Murat diye bildiğimiz arabalardan falan veriyorsun bana devlet olarak. Ve ben de istiyorum ki iki Volga'ya bineyim. Ben daha büyük, daha rahat arabalara bineyim.
Daha iyisini, evet.
Tabii ya şimdi insanoğlu hep bunu ister. Hangimiz istemiyoruz? Ya şimdi ben ev işte bakın böyle bir yerde sıkışıp kaldık. Şimdi ben istemez miyim şöyle güzelce çalışma odamda bu sohbeti gerçekleştireyim ama olmuyor işte bir şekilde. Şimdi bu süreç zaten kaldırmamaya başladı. Böyle memnuniyetsizlik var alttan alta. Mustafa Cemil Kırımoğlu'nun hareketi önce bir ceza ile karşılaşıyor bu. Tabii bu uluslararası bir boyut alıyor. Türkiye bundan haberdar oluyor. Diğer işte Avrupalı ülkeler ya acaba ne oluyor orada falan gibisinden. Bu sırada yine sınırlı bilgi kaynaklarından anlaşılıyor ki hem Avrupalılar tarafından hem Amerikalılar tarafından burada bir baskı rejimi var. Ve 1944'te 1944 yılının savaş kahramanı olan Türkler sürgünle, özellikle Kırım Tatarları ve Ahıska Türkleri zulüm altında inim inim inliyorlar. Yani şöyle düşünün, 1944'te o sürgüne kadar geçen dönemden bahsediyorum.
Evet.
Kırım'ın en az %80'i Türk.
Evet.
Ama bugün, aradan kaç yıl geçmiş, bugün Kırım'ın ancak %10'u Türk.
Yani aradaki farkı siz varın, siz aradaki.
Evet.
Çünkü toparlanamadılar tekrardan, gelemediler. Yani sen oradaki bütün nüfusu dağıtacaksın. Oradaki nüfus geri nasıl toplanacak? Çünkü bunların dağıldığı yerler özellikle işte Fergana Vadisi'ne falan kadar gönderiliyorlar yani. Fergana Vadisi ki işte bu Kırgızistan'ın, Tacikistan'ın, Özbekistan'ın birleştiği yerdir orası.
Evet.
Oraya kadar bunları en uç bölgelere kadar sürmüşler. Trenlerden falan atıyorlar insan.
Evet. Evet.
Maalesef böyle bir süreçten bahsediyoruz. Ama bu şey var. Bir de 1978 veya 79'da olsa gerek dönemin devlet başkanı Brejnev veya Kruşçev, tam hatırlamıyorum ama o şey diyor. Kazakistan'da, Kazakistan'ın hani bozkırları geniş. Ve diyorlar biz burada şey kuralım. Yahudiler için bir otonom devlet kuralım falan diyorlar. Yahudiler için bu otonom devlet kurma meselesine Kazaklar karşı çıkacaklar.
Evet.
Yani haklılar çünkü burası Kazakistan diyorlar. Buraya başka bir ülke falan getiremez. Yani bir de şey sistemde pek anlaşılmıyor Türkiye'de galiba. Onu da şöyle ifade edeyim. 15 aslında birbirinden bağımsız cumhuriyet var.
Evet.
Sovyetler Birliği'nin içerisinde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği diyoruz. Bu 15 bağımsız cumhuriyetin eşitler arasında birincisi Rusya, dolayısıyla Moskova. Moskova'dan idare ediliyor gibi. Devlet başkanları Moskova'dan atanıyor genelde. Şimdi böyle bir yapının içerisinde Kazaklar da dediler ki ya burası Kazakistan, Kazakistan'ın başını, Kazakistan'ı böldürmeyiz falan diye ayaklanıyorlar. Ama esas mesele şu, 1980'lerden itibaren ben bir makale görmüştüm şeyde. 82 tarihli bir gazete falan olsa gerek. Böyle bir şeyde sözüm meclisten dışarı tuvalet kağıdı olarak gazete parçalarını kesip satıyorlar orada Kazakistan'da. Orada böyle eski gazeteler falan dikkatimi çekiyordu. Ben hep alıyordum işte bakıyordum, çevirmeye çalışıyordum, Rusça öğreneyim falan. Orada şey yazıyor. Kardeşim yani biz sosyalist miyiz? Sosyalistiz. Komünist miyiz? Evet komünistiz. Her şeyimiz devlet veriyor zaten. Bütün ihtiyacımızı devlet karşılıyor.
Evet.
Neden o zaman biz rüşvet alıyoruz <laughs> falan gibi bir soru soruyordu. Ya şimdi çünkü rüşvet alacaksın, nereye harcayacaksın?
Evet.
Senin alacağın belli, satacağın belli. Şimdi fazladan para çıktığı zaman otomatik olarak sosyalist sistemin şunu sorması gerekiyor. Sen nasıl yani böyle bir şey olabilir? Sistem artık çökmüş aslında ki 1985 veya 85 olsa gerek Taşkent Kongresi'nde
Evet.
Prensip olarak şu karar alınıyor. Deniliyor ki herkes, ya biz dağılacağız, çökeceğiz belli ki. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri işte Space Defense System, işte uzay savunma sistemini falan getirmiş. Bunun projesini sunmuş. Bunlar da diyorlar ki biz artık Amerika ile mücadele edemeyiz. Herkes başının çaresine bakacak.
Evet.
Taşkent Kongresi'nde bu karar alınıyor. Bir yıl sonra Aralık ayında, ki o olayı ben çok önemserim. Aralık ayının 16'sında Jeltoksan deniyor Kazakça Aralık ayına. 1986 Jeltoksan 16 Jeltoksan'ında şöyle bir şey oluyor. Kazakistan Devlet Başkanı, yanlış bilmiyorsam Din Muhammed Koneyev, Din Muhammed görevden alınıyor. Yerine Rus bir devlet başkanı gönderiliyor Kazakistan'a, Moskova'dan.
Oo.
Bunun üzerine Kazaklar, üniversite öğrencileri diyorlar ki burası Kazakistan, biz Kazağız. Kazakistan'ın başına sen nasıl olur da bir Rus devlet başkanı gönderirsin diye.
Rus getirirsin. Evet.
Aralık ayında öğrenci olayları başlıyor.
Evet.
16 Aralık'ta ve bu durdurulamıyor. Çok bunun fotoğrafları falan var. Yine kısıtlı bilgi kaynakları. Yani orası çok ilginç. Hani fotoğraflar falan kaçırılıyor, tab ettiriliyor bilmem ne vesaire. Yani muhtemelen o fotoğrafı dışarı sızdıran yakalandıysa öldürülmüştür. Ben öyle tahmin ediyorum.
Basın yasağı gibi.
Çünkü çok hatta fotoğraflarda esas yani çünkü politbüro var zaten
Evet. Evet.
başlı başına, o bir sorun. Esas görmemiz gereken fotoğrafları da bilmiyorum, göremedim. Yani en azından ben Kazakistan'dayken göremedim. Çünkü şöyle şeyler yaşanıyor. Şimdi öğrenci olayları çok büyüyor. Bir fotoğraf var işte. Bütün öğrenciler kol kola girmiş, polise karşı yürüyor. Şimdi polis bakıyor ki durduramayacak. Şimdi burayı Sibirya soğukları dediğimiz bir kavram vardır ya.
Evet.
Tam Sibirya soğukları değilse de bu güney, yani biraz daha güneye doğru, biraz daha hava ılımanlaşıyor ama öyle veya böyle <clears throat> Kazakistan'ın soğuğu serttir. Yani eksi 30'lar vesaire o sıcaklıklardan bahsediyoruz. Sıcaklıkta Aralık ayında düşünün, şöyle hayal edin. Bu bizim Toma diye tabir ettiğimiz şey panzerler, bu
Evet.
adını getiremedim ama işte o su fışkırtıyorlar ya kalabalığın üzerine. Sıcak su fışkırtıyorlar kalabalığın üzerine o soğukta.
Oo.
Çok geçmeden zaten hani o suyu yiyen öğrencinin vücudu kas katı kesiliyor.
Soğukta. Ben tabii şey yapamadım. Dediğim gibi fotoğraflara ulaşamadım ama bizim hocamız vardı. Aynagül Hanım. Öldüyse Allah rahmet eylesin, kaldıysa Allah selamet versin. Çok severdik biz kendisine. Aynagül Hanım diyor ki ben o zaman diyor şeydeydim diyor. Olayların içerisindeydim diyor. Çocuklar donuyorlardı diyor. Polisler, askerler geliyordu. Çocukları alıyordu. Kamyonların kasasına atıyordu. Bu çocukları kamyonlar götürüp Tanrı Dağları'nın eteklerine bırakıyorlardı diye anlatmıştı yani.
Bildiğin katliam yani yapmışlar.
Tabii tabii. Tabii canım yani şimdi <laughs> ben şimdi dediğim gibi liberalist falan değilim ama biri böyle yanında sosyalizm, komünizm övgüsü yaptığı zaman bunlar geliyor aklıma ve yani şimdi gerçekten biraz şey oluyor, sinirleniyorum diyeyim artık ne diyeyim.
Evet.
Bir şey yapacağımdan değil belki ama şimdi bunları öğrendiğim için bir yerde insan geriliyor.
Etkileniyorsunuz. Evet. Evet. Evet.
Özetle bu olaylar büyüyor. Tabii diğer bölgelere de sıçrayacak ve işte Ebu Feyz Elçibey rahmetli yine 1989'dan itibaren bu şeyi başlatıyor. Nihayet Sovyetler Birliği'nin dağılacağı belli oluyor 1990'da. 1991'de de işte sıradan Ukrayna'dan işte ardından Letonya, Litvanya vesaire derken bu Azerbaycan'da ayrılacak. Azerbaycan'dan sonra işte Kazakistan, şey galiba Türkmenistan o sıralamaya şey yapıyor, dağılıyor bu şekilde. Fakat şöyle o da ilginç mesela dağıldıkları zaman çok kötü. Neden? Çünkü Sovyetler sistemi şöyle bir şey. Bazı mesela diyelim ki Taşkent'te tarla var. İşte, tarla var, pamuk üretiyorsunuz ama fabrika yok.
Evet.
Pamuk fabrikasını diyelim ki Almatı'ya kuruyor.
Donmuş.
Almatı'da pamuğu işte ipliğe çeviriyorsunuz ama Almatı'da da örgü fabrikası yok, örnek veriyor.
Evet.
Onu da götürüyor mesela diyelim ki Orenburg'a kuruyor. Şimdi böyle Sovyetler bir getirmiş sistem. Ve şimdi düşünün pamuğu üretiyorsunuz, işleyecek yer yok, satacak yeri bilmiyorsunuz.
Evet.
Kapitalist sistemin kucağına birdenbire düşüyorsunuz. Böyle bir şey. Bizim hocalarımız anlatıyorlardı, diyorlardı ki biz el arabasıyla burs alıyoruz diyorlar. Yani el arabasıyla burs alıyorlarmış. O kadar çok para.
Evet.
Ama biri bize hani bir çikolata versen, o Venezuela örneği var ya işte bir çikolatayla üç depo benzin alırım falan <laughs> meselesi aynı şey.
Evet.
Ya hiçbir şey yok diyor. Yani özellikle onlar şeydi, Türkiye Çok teşekkür ediyorlar.
Hocam internet bağlantınızda bir sıkıntı var sanırım.
Çünkü diyorlar Türkiye
Hocam süremizin sonuna gelmek üzere.
düzeldi mi şimdi?
Son olarak eklemek istediğiniz neler var bizim için?
Valla tabii orası
Ve önerebileceğiniz kaynaklar var mı takipçilerimize?
önerebileceğim kaynaklar bu şey Ötüken Ahat Andican'ın Orta Asya tarihine dair bir kitabını çıkardı. Onu okuyabilirler. Tabii o şey ilk örneği şu anda pek beğenilmiyor. Orta Asyalı tarihçiler falan da pek beğenmiyorlar. Bay Mirza Hayt'ın meşhur eseri. Ama Türkler Ansiklopedisi'nde çok sayıda şey var, makale var. Ben o makaleleri çok seviyorum. Yani ara ara da PDF'lerini falan indirip okuyorum. İşte ne bileyim İskender Gilazov'un, bizim Aydos Hoca'nın var makaleleri. Yani orası güzel bir şekilde. Bir de bu şeyi okumalarını ben çok isterim tarihçilerin. Her tarihçinin okumasını çok isterim.
Tabii.
Ahsen Batur'un çevirisini yaptığı şey Gumilyov'un Etnojenez, halkların yükselişi, düşüşü vesaire diye. Onu okumalarını çok isterim. Çünkü şundan dolayı çok isterim. Gumilyov Çarlık döneminin etnik politikalarını belirleyen kişidir.
Evet.
Çok fazla değinemedik biz burada. Pardon, özür dilerim. Sovyet döneminin etnik politikalarını belirleyen kişidir. Ve Sovyetler Birliği eğitim sistemlerini falan etnopedagoji diye bir şey çıkarıyorlar tabii.
Evet.
Hep o Gumilyov'un mantığıyla oluşturmuşlar. Bu açıdan Gumilyov'u okumak, Gumilyov'un mantığını anlayabilmek, Sovyetler Birliği döneminin veya genel olarak Rus Türkolojisinin mantığını anlamaya yani insanı biraz daha yaklaştırıyor. Onu okumalarını çok isterim.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Rica ederim.
Hocam bugün bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ben size çok teşekkür ederim. Yani böyle uzman falan diye takdim ettiniz de estağfurullah. Uzman da hani
Değerli bilgilerinizi bizimle paylaştığınız için. Bir teşekkürüm de bizi takip eden izleyicilerimize, Akademi Tarih takipçilerine çok teşekkür etmek istiyorum.
rica ederim.
Bir sonraki programda yeniden buluşmak üzere diyorum ve hoşça kalın.